Çekilmek istiyor musun? Ben çekeyim seni.
Ben saçları hangi renk yapsam saçları da sarı yapmak istiyorum. Ben turuncu yapacağım. Ben yapacağım. Ben saçları yapacağım.
Elif.
Evet arkadaşlar, böyle etkinliklere geldik. Etkinlikte çok konuşamıyoruz çünkü gerçekten dikkatleri dağıldığı için bizi çok konuşturmuyorlar. Ama ben sizler için çekmeye çalışıyorum.
Bir şey daha buldum.
Şu anda kazı yapıyorlar. Göster bakalım Ömer. Ömer sen de mi buldun? Göster bakalım. Aa, ne buldu? Arkeoloji. Evet, çok güzel. Saklamışlar, bulmuşlar. Çok güzel.
Bir şey daha buldum.
Ya köşeye git bak, orada boş yer var. Bir şeyler saklamış.
Aferin size. Bakalım. O tarafta da cadılar var. Burada da çok güzel kazı yapıyorlar. Bu tarafta da itfaiye var.
Teşekkür ederim. İster misin? Tamam, gel bakalım. Şapkayı takalım. Bakayım. Çok yakıştı. Tamam. Teşekkür ederim. Şimdi gel sana vereyim.
Hadi buraya otur. Bak o ablanın yanına otur. Pamuk Prenses'in yanına otur. Sandalye çek hadi o tarafa. Ne? Kazı yapmaya devam ediyorlar. Evet. Hadi kazı yapmaya devam ediyorlar. Birazdan da cadılar tarafına geçilecek.
Tamam, bunun içine at. At oraya.
Ömer ne buldun? Göster.
Merhaba. Tamam, itfaiyeci oynamak istiyorsan bunu alayım. Aferin sana. Çak beşlik. Şimdi bak Sertaç abinin yanına geç, tamam mı? Sonra içeride oturursun. Hadi bakalım.
Sevdin herhalde Ömer. <laughs> Ve burada Keloğlan bile var arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten eğlenceli bir yer. Maltepe Park'tayız. Maltepe Park'ta böyle aktiviteler var. Eğer isterseniz siz de gelebilirsiniz. Yakınlardaysanız buralara gelebilirsiniz. Çok güzel, çok eğlenceli. Ve Ömer itfaiyeci oldu arkadaşlar şu anda. Ömer itfaiyeci. Ömer nereye gidiyoruz? Nereyi söndürmeye gidiyoruz? <laughs> Hadi bakalım. İtfaiyeci. Kübra sen de gel istersen buraya. Hadi sen de bin. Biraz da sen kurtar. Gel bin bakalım. Ay çok güzelsiniz. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Hadi.
Hadi Kübra.
Hadi yangın var. Hadi hadi hadi. Gidiyoruz.
Söndürdük her yeri.
Söndürün, söndürün bakalım. Yetiştiniz mi? Yetiştiniz mi? El sallayın bakalım. El sallayın Ömer. Kübra bence cadı da olabilirsin. Bak oralar boşaldı. Bak burası boşaldı. Bak girebilirsin.
Resmimizi alalım.
Gel buraya geçin bak.
Ne yapıyorsun Kübra? Boyama mı yapıyorsun? Evet çok güzel. İtfaiyeci olduktan sonra itfaiyeci boyaması da yapıyorlar. Gayet güzel.
Ela güzel boya, hadi bakalım nasıl boyayacaksınız.
Boyadıktan sonra bakalım, tamam mı?
Taşırmadan düzgün boya. Evet tamam.
Hadi devam et.
Taşırmadan.
Aferin.
İtfaiyeye geç. Oradaki arkadaşlar da buraya gelsin.
Kübra bakar mısın? Hangi cadısın sen? Şapkanı düşürdün ama cadı kız.
Al bir tane.
Sorarsan hayır demez.
Burada o kadar çok müdahale var ki birazdan kovalayacağım herkesi buradan. Bırakın herkes istediği şeyi yapsın. Ne olur.
Evet.
Evet, iyi miyiz?
Doğru söylüyor ama.
İyi miyiz?
Güzel mi? Bakayım mı? Ay çok güzelsin.
Kazan da var.
Bak ablaya söyle. Kollarını çıkar, kaldır kollarını.
Gel masaya otur.
Çok güzelsiniz. Boyamaya devam ediyoruz. Etkinliğe devam ediyoruz.
Şuraya bak, burası da boş.
Hadi başlayalım.
Ebru.